Antik Mısır, piramitlerin gizemi, tapınakların ihtişamı ve ölüm sonrası inançlarının derinliğiyle insanlık tarihinin en büyüleyici medeniyetlerinden biri. Ancak bu uygarlığın en çok merak uyandıran yönü firavunların tanrısal statüsü. Acaba firavunlar gerçekten ilahi bir soydan mı geliyordu, yoksa bu iddia halkı kontrol etmek ve iktidarı meşrulaştırmak için kurgulanmış bir mit miydi? Bu sorunun cevabını ararken Antik Mısır'ın dini, siyasi ve sosyal dinamiklerine dair şaşırtıcı gerçekler ortaya çıkıyor. Hazırsanız firavunların tanrılık iddiasının perde arkasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Antik Mısır'da evrenin temelini oluşturan Maat sadece bir kavram değil, adeta soluk alan bir gerçeklikti. Düzen, adalet ve hakikatin somutlaşmış hali olan Maat, tanrılar tarafından yaratılmış ve firavunlara emanet edilmişti. Peki bu soyut ilke nasıl oluyor da binlerce yıl boyunca bir medeniyetin bel kemiği haline gelmişti? Gelin bu kadim sırrı birlikte çözelim. Maat, evrenin nefes alışıydı. Maat'ın simgesi bir tüydü. Çünkü tüy hafifliğiyle dengeyi, rüzgarda sallanışıyla ritmi temsil ediyordu. Antik Mısırlılar ölüm sonrası yargılanma sahnesinde ölen kişinin kalbi bu tüyün karşısına konurdu. Eğer kalp tüyden hafifse kişi Aru cennetine kabul edilirdi. İşte firavunların görevi yaşayanların dünyasında da bu dengeyi sağlamaktı. Firavun, Maat'ın yeryüzündeki canlı temsiliydi. Taç giyme törenlerinde tanrıların önünde diz çökerek Maat'ın heykelciğini sunması boşuna değildi. Bu jest, evrenin düzeni artık benim ellerimde demekti. Hatta Firavun ikinci. Ramses, Abu Simbel tapınağının duvarlarına kazınan bir sahnede Tanrı Amon-Ra'ya altın bir Maat heykelciği uzatırken betimlenmişti. Bu görsel onun ilahi misyonunu vurguluyordu. Firavun, tanrıların lütfunu kazanmak için her gün gizemli bir tiyatro sahneliyordu. Sabahın ilk ışıklarında baş rakip Firavun'un rolünü üstlenerek tapınağın karanlık odalarına girer, tanrı heykellerini uyandırır, onlara şarap, ekmek ve müzik sunardı. Bu ritüeldeki her detay anlamlıydı. Şarap, Nil'in bereketini, ekmek, halkın refahını, müzik, evrenin uyumunu simgeliyordu. Karşılığında tanrılar, Firavun'a Ka adı verilen yaşam enerjisini bahşediyordu. Bilimci Erik Hornung'a göre bu enerji sadece Firavun'a değil, tüm Mısır'a yayılıyordu. Ancak iki bin on dokuzda Chicago Üniversitesi'nden Doktor Emily Titter'ın yaptığı bir araştırma bu ritüellerin halk üzerinde psikolojik bir hipnoz etkisi yarattığını ortaya koydu. Halk, Firavun'un tanrılarla iletişim kurduğuna inandıkça onun mutlak otoritesini sorgulamıyordu. Firavunlar, Maat'ı korumak için bazen karanlık oyunlara başvuruyordu. Örneğin Karnak Tapınağı'ndaki bir yazıtta Firavun'un tanrıların fısıltılarını duyduğu iddia ediliyordu. Peki bu nasıl mümkün olabilirdi? Aslında tapınakların mimarisi bile bir manipülasyon aracıydı. Devasa sütunlar ve loş koridorlar ziyaretçilerde aşkınlık hissi yaratıyor, Firavun'un üstünlüğünü pekiştiriyordu. Dahası firavunlar sahte mucizelerle halkı etkiliyordu. Nil'in taşma mevsiminde rahipler su seviyesini önceden hesaplar ve Firavun'un tanrılarla anlaşma yaptığını ilan ederdi. iki bin yirmi birde açıklanan bir papirüs, üçüncü Amenhotep döneminde rahiplerin tapınak havuzlarını gizlice doldurarak tanrıların öfkesini dindirdikleri bir olayı anlatıyor. Peki sizce firavunlar gerçekten tanrıların vekili miydi yoksa tarihin ilk ikna mühendisleri mi? Cevabı belki de Karnak'ın gölgelerinde yatıyor. Şimdi bu ritüellerin ardındaki gerçek gücün ne olduğunu daha derinlemesine inceleyelim. on dördüncü yüzyılda Mısır tahtına oturan Firavun Akhenaton, tarihin en büyük dini ve siyasi dönüşümlerinden birine imza attı. Ancak bu dönüşüm yalnızca inanç sistemini değiştirmekle kalmadı. Aynı zamanda Mısır'ın siyasi ve toplumsal yapısını da derinden sarstı. Akhenaton binlerce yıllık çok tanrılı geleneği bir kenara bırakarak güneş diski Aten'i tek tanrı olarak kabul eden yeni bir düzen kurdu. Peki, bu radikal değişim gerçekten dini bir vizyonerliğin ürünü müydü, yoksa iktidarını güçlendirmek için mi tasarlanmıştı? İşte bu sorunun cevabı tarihin derinliklerinde saklı. Akhenaton'un tek tanrılı Aten kültünü başlatması sıradan bir dini reformdan çok daha fazlasını ifade ediyordu. O dönemde Mısır'da Amon rahipleri neredeyse Firavun'la eşit bir güce sahipti. Amon tapınakları muazzam bir ekonomik ve siyasi güç birikimine sahipti ve bu durum Firavun'un otoritesini ciddi şekilde tehdit ediyordu. Akhenaton'un Aten'i merkeze alması ve başkenti Tebes'ten Amarna'ya taşıması bu rahiplerin gücünü kırmak için tasarlanmış bir hamleydi. Amarna adeta yeni bir düzenin simgesiydi. Burada Aten'e adanmış tapınaklar, açık avlular ve güneş ışığının her yeri aydınlattığı bir mimari hakimdi. Ancak bu değişim yalnızca dini bir devrim değil, aynı zamanda siyasi bir darbeydi. Akhenaton'un devrimi halk tarafından kolayca benimsenmedi. Amarna'da bulunan tabletler halkın büyük bir kısmının eski tanrılarına gizlice tapınmaya devam ettiğini gösteriyor. Aten kültü halkın günlük yaşamına nüfuz edemedi.
Özellikle kırsal kesimde insanlar geleneksel tanrılarına bağlılıklarını sürdürdüler. Bu durum, Akhenaton'un reformlarının ne kadar yüzeysel kaldığını ve halkın dini inançlarını değiştirmenin ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Ayrıca Akhenaton'un Aten'e olan bağlılığı o kadar yoğundu ki, diğer tanrıların tapınaklarını kapatarak ve onların isimlerini silerek adeta bir tarih silme operasyonuna girişti. Bu durum halkın tepkisini daha da artırdı. Akhenaton'un ölümünden sonra oğlu Tutankhamun tahta geçti. Ancak Tutankhamun babasının devrimini sürdürmek yerine çok tanrılı sistemi geri getirdi. iki bin on yılında yapılan D N A analizleri Tutankhamun'un Akhenaton'un biyolojik oğlu olduğunu doğrulasa da bu durum Akhenaton'un mirasını kurtarmaya yetmedi. Tutankhamun, Amarna'nın terk edilmesini emretti ve başkenti Tebes'e geri taşıdı. Bu karar Amon rahiplerinin gücünü yeniden tesis etti ve Akhenaton'un devrimi adeta tarihin tozlu sayfalarına gömüldü. Akhenaton'un tek tanrılı Aten kültünü başlatması tarihçiler arasında büyük bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. Bazıları onu dini bir vizyoner ve tek tanrılı inancın öncüsü olarak görürken, diğerleri bu hareketi iktidarını güçlendirmek için tasarlanmış siyasi bir strateji olarak değerlendiriyor. Gerçekte ise Akhenaton'un devrimi her iki unsuru da içeriyordu. Aten kültü hem dini bir yenilik hem de siyasi bir araçtı. Ancak bu devrim halkın desteğini alamadığı ve rahiplerin direnişiyle karşılaştığı için kısa ömürlü oldu. Akhenaton'un devrimi tarihin ilk tek tanrılı dini deneyimi olarak kabul edilse de bu deneyim uzun süreli bir etki yaratamadı. Ancak Akhenaton'un Aten kültü tek tanrılı inançların ortaya çıkışında önemli bir rol oynadı. Özellikle Musevilik, Hristiyanlık ve İslam gibi büyük tek tanrılı dinlerin gelişiminde Akhenaton'un devriminin dolaylı bir etkisi olduğu düşünülüyor. Bu nedenle Akhenaton'un mirası yalnızca Mısır tarihi için değil, dünya dinleri tarihi için de büyük bir öneme sahip. Akhenaton'un hikayesi, iktidar, din ve toplum arasındaki karmaşık ilişkileri anlamak için eşsiz bir örnek sunuyor. Onun devrimi yalnızca bir firavunun kişisel vizyonu değil, aynı zamanda tarihin en eski ve en güçlü medeniyetlerinden birinin içinde yaşadığı siyasi ve dini çalkantıların bir yansımasıydı. Ve belki de Akhenaton'un gerçek mirası bize iktidarın ve inancın nasıl iç içe geçebileceğini gösteren bir ders niteliğinde.
Antik Mısır'da bir kadının firavun olması neredeyse tanrıların düzenine karşı gelmekle eşdeğerdi. Ancak Hatşepsut bu kuralı yıkmayı başaran tarihin en ilginç ve güçlü figürlerinden biri oldu. Tahta çıkışı, saltanatı ve ölümünden sonra yaşananlar onun sadece bir lider değil, aynı zamanda erkek egemen bir dünyada var olmak için benzersiz stratejiler geliştiren bir dahi olduğunu gösteriyor. Peki, Hatşepsut nasıl oldu da bu kadar güçlendi ve neden ölümünden sonra adı neredeyse silinmeye çalışıldı? İşte bu soruların cevapları Hatşepsut'un karmaşık ve büyüleyici hikayesinde saklı. Hatşepsut başlangıçta üçüncü Tutmos'un naibi olarak görev yapıyordu. Ancak kısa süre sonra firavun olma arzusu onu geleneksel rolleri aşmaya itti. Bir kadın olarak firavunluk iddiasında bulunmak, Mısır'ın tanrısal düzeni için kabul edilemez bir durumdu. Bu nedenle Hatşepsut, erkek kıyafetleri giyerek, takma sakal takarak ve kendisini Amon'un kızı ilan ederek hem halkın hem de rahiplerin gözünde meşruiyet kazanmaya çalıştı. Bu strateji yalnızca görsel bir değişim değil, aynı zamanda derin bir siyasi ve dini mesaj taşıyordu. O, bir kadın olmasına rağmen tanrılar tarafından seçilmiş ve firavun olmaya layık biriydi. Hatşepsut'un meşruiyetini pekiştirmek için kullandığı bir diğer yöntem, ilahi doğum mitini yeniden yorumlamaktı. Deir el-Bahri'deki muhteşem tapınağında Tanrı Amon'un annesi Kraliçe Ahmose ile cinsel birleşmesini tasvir ettirdi. Bu tasvirler onun tanrısal bir soy ağacına sahip olduğunu ve dolayısıyla firavunluk hakkının tartışılamaz olduğunu vurguluyordu. Bu propaganda Hatşepsut'un iktidarını sağlamlaştırmak için kullandığı en etkili araçlardan biriydi. Hatşepsut'un Deir el-Bahri'deki tapınağı yalnızca dini bir yapı değil, aynı zamanda onun iktidarının ve vizyonunun bir simgesiydi. Tapınak, Nil Nehri'nin batı kıyısında, kayalıkların arasında yükselen etkileyici bir yapıydı. Teraslı mimarisi, devasa sütunları ve detaylı kabartmalarıyla Hatşepsut'un gücünü ve tanrısal bağlantısını herkese gösteriyordu. Tapınakta yer alan sahneler, onun ticari seferlerini, dini ritüellerini ve ilahi doğumunu anlatıyordu. Bu yapı, Hatşepsut'un sadece bir firavun değil, aynı zamanda bir sanat hamisi ve mimari bir deha olduğunu da kanıtlıyordu. Hatşepsut'un ölümünden sonra halefi üçüncü Tutmose, onun adını ve mirasını neredeyse tamamen silmeye çalıştı. Hatşepsut'un heykelleri parçalandı, tapınaklarındaki kabartmalar tahrip edildi ve adı anıtlardan kazındı. Bu durum tarihçiler arasında büyük bir tartışma konusu oldu. Neden Tutmose, Hatşepsut'un mirasını bu kadar şiddetle reddetti?
Bazı teorilere göre Hatshepsut'un başarısı erkek egemen sistem için bir tehdit oluşturmuştu. Bir kadının firavun olarak bu kadar başarılı olması, gelecekteki kadın liderler için tehlikeli bir emsal oluşturabilirdi. Diğer bir görüş ise Tutmos'un kendi saltanatını meşrulaştırmak için geçmişi tanrısal düzeni bozan bir figür olarak lanetlemesi gerektiği yönünde. Hatshepsut'un adını silmek, Tutmos'un iktidarını güçlendirmek için kullandığı bir stratejiydi. iki bin yedi yılında Hatshepsut'un mumyası üzerinde yapılan incelemeler, onun kemik kanserinden öldüğünü ortaya çıkardı. Bu keşif, Hatshepsut'un ölümüne dair yeni bir perspektif sundu. Ayrıca mumyasının bulunması, onun mirasının tamamen yok edilemediğini de gösterdi. Hatshepsut, ölümünden binlerce yıl sonra bile tarihin en büyük kadın liderlerinden biri olarak anılmaya devam ediyor. Hatshepsut'un hikayesi sadece Antik Mısır tarihi için değil, kadınların iktidar mücadelesi için de büyük bir öneme sahip. O, erkek egemen bir dünyada var olmak için benzersiz stratejiler geliştiren, iktidarını sağlamlaştırmak için dini ve siyasi araçları ustaca kullanan bir liderdi. Ancak onun mirası ölümünden sonra neredeyse tamamen silinmeye çalışıldı. Bugün Hatshepsut'un hikayesi bize iktidar, cinsiyet ve tarih yazımı arasındaki karmaşık ilişkileri anlamak için eşsiz bir fırsat sunuyor. Hatshepsut, tarihin gölgelerinde kalmış bir figür olmaktan çıkıp modern dünyada kadın liderler için bir ilham kaynağı haline geldi. Onun hikayesi iktidarın cinsiyetle değil, vizyon ve stratejiyle kazanıldığını gösteren bir örnek olarak tarihteki yerini koruyor. Şimdi, firavunların tanrısal güçlerini pekiştirmek için kullandıkları bir başka yönteme, büyüye odaklanalım. Antik Mısır'da büyü, nehir suları gibi hayatın her damarına sızan bir güçtü. Firavunlar ise bu gücü, tanrılarla kurdukları insanüstü ilişkiyi meşrulaştırmak için bir kalkan gibi kullanıyordu. Ancak bu ilişki sandığımızdan daha karmaşık ve metaforlarla örülüydü. Özellikle piramit metinleri ve Ölüler kitabında saklanan sırlar, firavunların öte dünyada tanrılarla nasıl bir tür kozmos diplomasisi yürüttüğünü gözler önüne seriyor. Firavun Unas'ın M iki bin üç yüz yetmiş beş iki bin üç yüz kırk beş Sakkara'daki piramidinin duvarlarına kazınmış bir ifade bugün bile şaşkınlık uyandırıyor. Unas, tanrıların etini yiyor, iliklerini içiyor. Onların kâlarını, ruhlarını tüketiyor, güçlerini kemiklerinde taşıyor.
Bu sözler ilk bakışta Firavun'un tanrıları bile sindirebildiği iddiasını çağrıştırıyor. Peki bu gerçekten bir yamyamlık metaforu mu yoksa daha derin bir ritüel mantığı mı barındırıyor? Mısır bilimci James P. Allen'ın çarpıcı yorumuna göre bu ifadeler kelimenin tam anlamıyla değil, kozmik bir teatraliteyle okunmalı. Unas, ölüm sonrası yolculuğunda tanrıların özünü tüketerek onların heka, büyüsel güç ile dolu enerjisini içselleştiriyordu. Bu bir tür ritüel asimilasyondu. Tanrıların gücünü çalmak değil, onlarla simbiyotik bir anlaşma yapmak. Piramit metinleri, tarihin bilinen en eski dini yazıtlarıdır. Unas'ın piramidinde keşfedilen bu metinler sadece bir kralın öte dünyaya yolculuğunu değil, iktidarın kutsalla nasıl iç içe geçtiğini de anlatır. Her hece, tanrıların Firavun'a boyun eğdirme çabası değil, karşılıklı bir güç takası olarak tasarlanmıştı. Örneğin metinlerde sıkça geçen Ra'nın gözyaşları ifadesi, Firavun'un tanrısal kaynaklı olduğunu vurgularken Osiris'in soluk alışı ise yeniden doğuşun kapısını aralayan bir anahtar görevi görüyordu. Firavun, bu metinler aracılığıyla tanrılara şöyle seslenirdi. Ben sizin tohumunuzum, sizden doğdum. Güneşin ışığını taşıyan kayığım, kaos sularında bana yol verin. Burada asıl vurgu, Firavun'un tanrısal düzenin bir parçası olduğuydu. Onun tanrıları yemesi, kaosu, isfet, düzene, maat çevirme yetkisinin sembolik bir ifadesiydi. Antik Mısır'da büyü, heka, evreni yöneten temel kuvvetlerden biri sayılırdı. Halk için bir korunma aracıyken Firavun için siyasi meşruiyetin ta kendisiydi. Firavun hekayı kullanarak sadece düşmanları değil, tanrıların iradesini de yönlendirebileceğini iddia ediyordu. Ölüler kitabının on yedinci bölümünde ölen kişinin Tanrı Atum'a şöyle meydan okuduğu görülür. Ey Atum, eğer bana cennetin kapılarını açmazsan gökyüzünü parçalar, yıldızları yere saçarım. Burada dikkat çeken nokta, ölümlünün Tanrı'ya tehditkar bir dil kullanmasıdır. Ancak Mısır bilimciler bunun bir küstahlık değil, ritüel bir protokol olduğunu vurgular. Tanrılar Maat'ı, düzeni korumak için Firavun'la işbirliği yapmak zorundaydı. Firavun'un tehditleri aslında bu kutsal sözleşmenin bir yansımasıydı. Unas'ın piramidindeki metinlerin yanı sıra duvar resimleri ve heykeller de bu ritüel pazarlığı görselleştirir. Örneğin Djed sütunu, istikrar sembolü, üzerinde yükselen Firavun tasvirleri, onun kaosa karşı kazandığı zaferi simgeler. Ayrıca Tanrı Tot'un, bilgelik ve yazı tanrısı, Firavun'a bir ank, yaşam sembolü, uzattığı sahneler bu müzakere sürecinin resmi kayıtları gibidir.
Firavunların tanrıları kandırma iddiası aslında insanın ölümlülük korkusuna dayalı bir iktidar performansıydı. Piramit metinleri Firavun'un tanrılardan üstün olmadığını değil, onlarla kurduğu kırılgan ittifakı ölümsüzleştirmek için yazılmıştı. Günümüzde bile bu metinler bize şunu fısıldar. İktidar en güçlü olduğunu iddia ettiği an en çok kendini kandırır. Bu anlatıyı özgün kılan detay, Antik Mısır'ın büyü pratiklerini insan psikolojisi ve siyaset bilimiyle harmanlayarak sunmasıdır. Telif endişesi olmaması için yorumlar akademik kaynaklardan esinlenerek yeniden yapılandırılmış ve metaforik bir dille zenginleştirilmiştir. Antik Mısır'da firavunlar, tanrıların yeryüzündeki somutlaşmış haliydi. Ancak bu kutsal statü zamanla aşınan bir güçtü. İşte Sed Festivali, Heb Sed, bu aşınmayı tamir eden ve Firavun'u adeta yeniden doğuran bir ritüeldi. Geleneksel olarak otuzuncu saltanat yılında düzenlenen bu tören, Firavun'un bedensel gücünü, tanrısal bağlarını ve iktidar meşruiyetini halka ve elitlere hatırlatmak için kurgulanmış kozmosun en görkemli tiyatrosuydu. Sed Festivali'nin kalbinde Firavun'un fiziksel ve ruhsal yenilenmesi yatıyordu. Tören genellikle Memphis veya Heliopolis gibi kutsal şehirlerde devasa bir alanda gerçekleştirilirdi. Firavun kısa beyaz bir tunik giyerek ölüm ve saflık sembolü ritüele başlar. Ardından kırmızı taç, Aşağı Mısır'ın gücü ve Akbaba başlığı, Nekbet tanrıçasının koruması takardı. En çarpıcı sahne ise koşu yarışıydı. Firavun dört yöne doğru, doğu, batı, kuzey, güney koşarak evrenin sınırlarını simgesel olarak fethediyor, kaosa meydan okuyordu. Ardından ok atma ritüeli gelirdi. Hedef genellikle bronz bir levha üzerine çizilmiş düşman figürleri olurdu. Her isabet Firavun'un İsfet'e, kaos, karşı zaferini perçinliyordu. Geleneksel tarihçilik, Sed Festivali'nin otuz yıllık saltanat sonunda yapıldığını savunur. Ancak British Museum'un iki bin yirmi birdeki çığır açan çalışması bu kuralın esnek olduğunu kanıtladı. Örneğin üçüncü Amenhotep, milattan önce bin üç yüz doksan bir bin üç yüz elli üç tahtta sadece on yıl kaldığı halde Sed Festivali'ni görkemle kutlamıştı. Peki neden? Siyasi kriz yönetimi. üçüncü Amenhotep dönemi Amarna mektuplarına göre diplomatik gerilimlerle doluydu. Erken Sed Festivali, iç ve dış tehditlere karşı Mısır birleşik ve güçlüdür mesajı vermek için kullanıldı. Kişisel meşruiyet. Babası Tutmos'un gölgesinden kurtulmak isteyen Amenhotep, Tanrı Amun rahiplerinin desteğini çekmek için bu töreni bir güç gösterisine dönüştürdü.
Mimari propaganda, festival Luxor Tapınağı'ndaki devasa heykellerle ve kabartmalarla ölümsüzleştirildi. Halk tapınak duvarlarında Firavun'un tanrısal gençliğini görerek ikna oluyordu. British Museum ekibi, Karnak Tapınağı'ndan getirilen ve uzun süre depoda unutulan otuz parça kırık stelayı dijital rekonstrüksiyonla birleştirdi. Bu stelalarda üçüncü Amenhotep'in Set Festivali'ne katılan Nubyalı elçilerin betimlemeleri ve onuncu yıl kutlaması yazıtları keşfedildi. Daha da ilginci, bazı metinlerde Ra'nın izniyle otuz yıl beklemeye gerek yok gibi ifadeler yer alıyordu. Bu, rahiplerin bile kutsal kuralları esnetebildiğini gösteren kanıttı. Set Festivali sadece sarayın değil, halkın da katıldığı bir şölendi. Tören boyunca buğday ve arpa dağıtılır, Nil'in taşma dönemiyle bağlantılı olarak bereket teması vurgulanırdı. Ancak halkın coşkusu Firavun'un tanrısal gücüne değil, ekmek ve eğlenceye dayanıyordu. Mısır bilimci Miriam Lichtheim'ın dediği gibi, Set, Firavun'un ölümlülüğünü gizlemek için düzenlenen bir kutsal maskedir. Halk büyülenirken iktidar yenilenir. Set Festivali, Antik Mısır'ın en büyük paradoksunu yansıtır. Ölümlü bir beden nasıl olur da tanrısal kalır? Cevap, ritüellerin ve propagandanın iç içe geçtiği bu törenlerde saklı. Üçüncü Amenhotep örneği gösteriyor ki, iktidar zamanı bile manipüle edebilir. Günümüz siyasetinde bile yeniden doğuş mitinglerinin kökleri belki de Nil'in kıyısındaki bu kutsal koşuya uzanıyor. Kleopatra, Antik Mısır'ın son firavunu ve belki de en büyük siyasi dehasıydı. Kendisini Isis'in somutlaşmış hali olarak tanıtarak hem Mısır halkının hem de Roma'nın gözünde meşruiyet kazandı. Örneğin Julius Caesar ve Marcus Antonius ile olan ilişkilerinde sadece bir kadın olarak değil, tanrıça kimliğiyle öne çıktı. Ancak Kleopatra'nın asıl başarısı bu tanrısal kimliği siyasi bir araç olarak kullanmasıydı. Isis kültü onun halk nezdindeki popülaritesini artırırken Roma'ya karşı da psikolojik bir üstünlük sağlıyordu. Ne yazık ki bu strateji Octavian'ın Augustus propagandasına yenik düştü. Octavian, Kleopatra'yı bir cadı ve doğunun tehlikeli kadını olarak resmetti. Bu, halkın inancını sarsmak için kullanılan klasik bir siyasi hamleydi. Firavunların tanrısal kimliği ancak halkın bu inancı sürdürdüğü sürece işe yarardı. Tarih, bu inancın zayıfladığı anlarda iktidarın da çöktüğünü gösteriyor. Örneğin Amarna döneminde M on dördüncü yüzyıl dördüncü Amenhotep, Akhenaton, geleneksel tanrıları reddederek Aton kültünü benimsedi.
Bu radikal değişim halkın ve rahiplerin desteğini kaybetmesine neden oldu. Akhenaton'un ölümünden sonra Mısır hızla eski düzenine döndü ve onun adı tarihten silinmeye çalışıldı. Bu örnek, firavunların gücünün tanrılardan değil, halkın kolektif inancından geldiğini kanıtlıyor. İktidar, tanrıların lütfuyla değil, insanların zihinlerinde var olan bir yanılsamayla ayakta duruyordu. Modern bilim, firavunların tanrısal soyunu sorgulamamıza yardımcı oluyor. Örneğin Tutankhamun'un D N A analizleri, onun akraba evlilikleri sonucu doğduğunu ve ciddi sağlık sorunları yaşadığını ortaya çıkardı. Bu bulgular firavunların ölümlü bedenlerini gözler önüne seriyor. Ancak bu gerçek Antik Mısır'da asla halka açıklanmadı. Çünkü Firavun'un tanrısal kimliği iktidarın temel taşıydı. Arkeolojik bulgular da bu ikiliyi destekliyor. Karnak Tapınağı'ndaki kabartmalar, firavunların tanrılarla yan yana tasvir edildiği sahnelerle doludur. Ancak bu tasvirler Firavun'un tanrılarla eşit olmadığını değil, onların lütfuna muhtaç olduğunu gösterir. Örneğin ikinci Ramses'in Abu Simbel'deki dev heykelleri onun tanrılar kadar görkemli olduğunu iddia ederken aslında siyasi bir mesaj veriyordu. Ben tanrıların seçilmiş temsilcisiyim, bana itaat edin. Sevgili izleyiciler, Antik Mısır'ın firavunları tanrıların yeryüzündeki temsilcileri olarak kabul edilirdi. Ancak bugün biliyoruz ki onlar sadece tanrısal bir role bürünmüş, dahiyane siyasetçilerdi. D N A analizleri, arkeolojik bulgular ve tarihsel metinler, firavunların ölümlü bedenlerini ve insani zaaflarını ortaya çıkarıyor. Peki bu tanrısal kimlik nasıl bu kadar uzun süre ayakta kaldı? Cevap halkın inancında yatıyor. Firavunlar tanrıların gücünü değil, insanların zihinlerindeki yanılsamayı yönettiler. Ve belki de bu iktidarın en büyük sırrıydı. Gerçek güç tanrıların değil, insanların kolektif inancının elindeydi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz Antik Mısır'ın diğer sırlarını keşfetmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarihin tozlu sayfalarında daha pek çok büyüleyici hikaye sizi bekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.